2025 yılı yazına yaklaşıyoruz. Birçok videom var bu konuda. Akıllı lensler konusunda tiplerini, nasıl uygulandıklarını kısaca anlattım. Ama kısaca özetlersek, temelde akıllı lenslerimiz bir trifokal teknolojileri. Bence videosunu izleyin, yetersizlikleri ve bazı ciddi problemleri nedeniyle günümüzde artık terk edilmesi gereken lensler. Ben çok çok az kullanıyorum. İkinci teknoloji EDOF lensler büyük ilerleme gösterdiler. Trifokallerin problemleri olmadan onların yakın görmesine yaklaşan bir görme düzeyi sunuyorlar ve gerçekten çok gelişmiş iyi lensler. Üçüncü teknoloji hibrit spiral lensler. İki teknolojinin arasında bir yerde bulunuyorlar. Uygun hastalarda bu lensler sanırım biz göz doktorlarının en sık kullandığı lensler olmaya adaylar. Monofokal plus lensler akıllı lens olmayıp tek odaklı merceklerin hafif geliştirilmiş modelleri. Bunlar da bazı uygun hastalarda tercih edilebilen lensler. Astigmat burada işi karıştırıyor. Eğer gözünüzde korneal astigmat varsa bu bahsettiğim 4 mercek grubunun da astigmatlı modelleri var. Orada kararı doktorunuz verecektir. Astigmatınız varsa bu lenslerin muhakkak astigmatlı modelleri kullanılmalı. Yoksa iyi görme sağlayamıyoruz. Sizin hayatınıza en uygun lensin seçimi bir anlamda bir sanat. Sizi iyi dinleyen bir doktora gitmelisiniz. Günlük hayatınızın nasıl olduğunu ona anlatmalısınız. Ama çok daha önemlisi kendi araştırmanızı kendiniz yapın. Bir telefon alırken, bir deterjan seçerken bile internetten günlerce araştıran insanlar gidip hiç araştırmadan gözlerine bir tür lens taktırıyorlar. Ve bu lens onların hayat şartlarına uygun olmayınca çok mutsuz oluyorlar. Size uygun lensin ne olduğunu ilk önce dersinizi çalışın. Benim videolarım var, birçok meslektaşımın videoları var, web siteleri var. Doktorunuza bilerek gidin, artılarını eksilerini sorun. 2025 yazına girerken hepinize güzel bir yaz tatili diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Gözlerinizin ışığı hiç sönmesin.